Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Keyfe tekfurûne billahi ve kuntum emvâten fe ahyâkum thumme yumîtukum thumme yuhyîkum thumme ileyhi turcaun. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an thumme istevâ ile's-semâi fesevvâhunne seb'a semâvât ve huve bikulli şeyin alîm. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Keyfe tekfurûne billahi ve kuntum emvâten feahyâkum. Allah'ı nasıl inkar ediyorsunuz? Allah'a nasıl nankörlük ediyorsunuz? Ve kuntum emvâten feahyâkum. Siz ölülerdiniz. Feahyâkum, size hayat verdi. Thümme yumitukum, sonra sizin öldürecektir. Sizin canınızı alacak yine odur. Thümme yuhyikum, sonra sizi tekrar diriltecek, size hayat verecek odur. Thümme ileyhi turcaun, <clears throat> sonra ona, onun huzuruna döndürüleceksiniz. Değerli müminler, Cenab-ı Hakk'ın insana lütfettiği nimetlerin başında hayat nimeti gelmektedir. Hayat olmadan hiçbir şeyi yapmamız mümkün değil. Bu bir. İkinci bir husus, insan olarak hayatlı olmak. Hayat yaşama demek aslında. Diğer varlıklarda da hayat var. Mesela örneğin bitkilere bakıyorsun, onlar da yeşeriyor, büyüyor, ürün veriyor Allah'ın izni takdiriyle. Hayvanlar da ürüyor, çoğalıyor. En yakını gidin caminin bahçesinde bir sürü kedi var. Bakıyorsunuz ki onlar da ne yapıyor? Çiftleşiyor, çoğalıyor ve yiyor, içiyor. Ancak onlar hayatı mükellefiyet içermiyor. Ne demek bu? Sorumluluk içermiyor. Hayvanlar dini emirlerle mükellef değildir. Şer'i emirlerle mükellef değildir. Allah'ın yasaklarıyla mükellef değildir, muhatap değildir. Ama Allah'ın onların tabiatına yerleştirdiği kabiliyete, yeteneğe göre de görevlerini yaparlar. Arı bal yapar, hayvan süt verir, çift sürer, yük taşır ve kendine has her bir varlığın bir hikmet boyutu var, yaratılış hikmeti var, ona göre hareket eder. Ama insanın hayatı öyle değil. <clears throat> Çünkü Cenab-ı Hak bize hayat veriyor, en başta bir insan olarak bizi yaratıyor. İnsan olarak. Yani bu insanın insaniyet açısından bir değeri var. İnsaniyet açısından. Estağfirullah. Ve lekad kerremna beni Adem. Andolsun biz insanı mükerrem yarattık. Şerefli kıldık, değerli kıldık. İnsaniyet açısından, insan olma açısından insanın bir üstünlüğü var. Ve insaniyet açısından bir hakkı var. Ne hakkı var? Doğuştan gelen bazı hakları var. Çok önemli. Efendim en başta din ve vicdan hürriyeti dediğimiz. En başta hayat hakkı.
Bunlar insan için olmazsa olmaz şartlar. Yani hayat hakkı, yani hayatının korunması, hayatının dokunulmazlığı. Peki Cenab-ı Hak bizi insan olarak yaratmış ve insan olarak yaratıldığımıza göre bizim belli sorumluluklarımız, belli yükümlülüklerimiz var. Biraz önce söyledim. Evet, diğer varlıklarda da hayat var. Bitkilerde, efendim işte e, diğer canlılarda, hatta bizim hareketsiz dediğimiz, cemadattan saydığımız varlıklarda bile atom elementlerinin olduğu, bir hareketin olduğunu bugün bilim ispatlıyor. İspatlamış vaziyette. Onun için Rabbimiz تُسَبِّحُ لَهُ السَّمَاوَاتُ السَّبْعُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ ف۪يهِنَّ. Yedi kat gökte ve yerde ne varsa Allah'ı tesbih eder. Allah'ı tesbih etmeyen hiçbir varlık yoktur. Hepsi Allah'ı ne yapar? Kendi hal lisanıyla tesbih eder, Allah'ı tanırlar. Ve lehu esleme men fis semavati vel ard dav'an ve kerhan. Yeryüzünde, gökyüzünde ne varsa isteyerek veya istemeyerek Allah'a teslim olmuştur. Ama burada insan, insanda bir problem var. Şimdi insan, Cenab-ı Hak diyor ki ben insanoğlunu, Adem oğlunu mükerrem kıldım, şerefli kıldım. Peki neden? İnsanın hayatı demek ki değerli bir hayat. Fakat burada e, insan hayatının değerli olması için en başta insana sunulan nimetleri bir hatırlamamız gerekiyor. Mesela insana Cenab-ı Hak akıl vermiş. Aklettiğini, düşündüğünü ortaya koyma, bilgi, bunları vermiş. Cenab-ı Hak insana muhakeme ve irade vermiş. Muhakeme, yani bir şeyin efendim muhakemesini yapabiliyor. Bir şeyi irade edebiliyor. Diğer canlılarda, mükellef olmayan, sorumlu olmayan canlılarda bu yok. İnsana ait bu muhakeme gücü. İnsan aklıyla, muhakemesiyle neyin zararlı olduğunu, neyin karlı olduğunu hemen fark edebiliyor. Demek ki insanın hayatının değerli oluşu bir Allah'ın beyanı ile Allah öyle yaratmış. İnsaniyet açısından her insan değerli. İki, insana çok önemli Allah'ı tanıyabilecek, varlık konumunu bulabilecek ve insan olma açısından sorumluluklarını kavrayabilecek ne verilmiş? Akıl verilmiş.
Beş duyu organının bilgi vasıtalarının haricinde bakın ne yapıyoruz? Görüyoruz, işitiyoruz, tadıyoruz, dokunuyoruz. Beş duyu organı, onlarla bilgi ediniyoruz. Bu yetmiyor, Cenab-ı Hak aklı veriyor. Efendim akıl kifayet etmiyor. Akıl yeter mi? Yeterli midir? Evet. Dini emirleri, sorumlulukları, yükümlülükleri üstlenmek için akıl lazım. Akıl lazım. Akıllı olmayan kimse mükellef değildir. Deli, aklı olmayan kimsenin sorumluluğu yoktur. Fakat akıl her şeye kafi midir? Değildir. Her şeyi kavrayabilir mi? Hayır, kavrayamaz. Metafizik alemi dediğimiz ahiret alemini kavrayabilir mi? Kavrayamaz. İşte burada, bu noktada Cenab-ı Hak aklı rehberliğini yapacak. Aklın rehberliğini yapacak bir şeye ihtiyaç var. O da nedir? Akla rehber olacak, onu yürütecek vahiy. Vahiy. Yani ne diyor Cenab-ı Hak? Kulum akıl verdim, aklına belli noktaya kadar bir şeyleri kavrarsın ama oradan ötesini kavrayamazsın. Evet, bu da kafi gelmiyor. Ne yapıyor Cenab-ı Hak? Vahyi açıklayacak peygamberlerini gönderiyor. Rehberlerini gönderiyor. Kılavuzumuzu gönderiyor. Önderimizi gönderiyor. Şimdi bugün şöyle baktığınız zaman da efendim etrafımızda, yakın coğrafyamızda yaşanan hadiselere baktığımız zaman da burada vahyin rehberliğini reddeden barbar bir zihniyetin efendim işlediği cinayetleri, haksızlıkları ve insaniyetin üzerine saldırıyı görüyoruz. Mesela diğer dinlerde veya dünyaya baktığımız zaman da insan tasavvuru değişik. Bunu anlamadan bir şey anlayamayız. Hayatı anlayamayız. Mesela nedir? Hristiyan tasavvurunda, ehli kitap tasavvurunda, özellikle Hristiyan tasavvurunda insan suçlu doğar. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yasaklanan bir ağacın meyvesinden yemesi vesilesiyle neticede cennetten çıkarılması, Adem Aleyhisselam'ın suç işlemesi, tövbe etti, Allah tövbesini kabul etti ama Hristiyanlık bugün diyor ki efendim bütün insanlar efendim suçlu doğar. Neden? Atamız Adem'den veraset, miras olarak gelen, nakleden asli suç. Onun için vaftiz yaparlar.
Hinduizm'de daha değişik, insana değer, daha değişik bir şekilde değer veriliyor. Yunan felsefesinde Yunanlar üstün ırktır, diğerleri barbardır. Ama İslam'a bakın ne kadar güzel, ne kadar güzel. Ne diyor İslam? Kullu mevlidin, yüce peygamberim, sevgili peygamberimiz. Her doğan çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Ne zamana kadar? Ergenlik dönemine kadar bu devam eder. İslam fıtratı üzere doğar ama annesi, babası neyse, putperestse, mecusi ise, Yahudi ise, Müslümansa ona göre yetiştirir. Ona göre şekillenir. Dolayısıyla İslam'da doğan çocuk masumdur. Ama az önce söylediğim felsefede masum değildir. Ve masum görmedikleri için bugün barbar İsrail, barbar Yahudi, o barbarlara destek veren Haçlı zihniyeti, ehli kitap, el küfru milletun vahide, küfür tek bir millettir felsefesiyle bir balinanın ölümü kadar yedi bin tane masum insaniyet kazanmış. Bak insaniyet diyorum, insaniyet. Ben insan olarak efendim dokunulmazlığım var. İsterse gayrimüslim çocuğu olsun. İsterse Hristiyan çocuğu olsun, isterse putperest, isterse ateistin çocuğu olsun. Onun masumiyeti var. Kerameti, insaniyesi var. Ona saygı duyulması lazım. İnsan olarak saygı duyulması lazım. Ama bugün bakıyorsunuz ki hiç sanki onlar masum bir çocuk değil, öldürülüyor ve dünya seyrediyor. İşte buradan neden? İşte o hayatın dokunulmazlığı. Ve men yaktul müminen müteammiden. Bir mümini kasten öldüren kimse fecezauhu cehennem. Onun karşılığı, cezası cehennemdir. Ve ebedi olarak orada kalacaktır ayeti. İnsanın ne yapıyor? Masumiyetini ne yapıyor? Orada gösteriyor. Haksız yere hiçbir kimseye dokunamazsın. Namusuna, vatanına, malına, canına kastetmeyen insana dokunamazsın. Zaten Kur'an'ın ölçüsü şu. Ve gatilu fî sebîlillâhillezîne lâ yugâtilûnekum. Ve gatilu fî sebîlillâh. Allah yolunda savaşın. Ve lâ ta'tedû. Aşırı gitmeyin. Aşırı gitmeyin dediği nedir burada? Müsle yapamazsın. Öldürdüğün insanın organlarını kesemezsin. Gözlerini oyamazsın. Bir yerine dokunamazsın. Savaşta bile bakınız. Efendim aşırı bir şekilde, orantısız bir şekilde hareket edemezsin.
فَاَعْتَدُوا بِمِثْلِ مَا اَعْتَدَ عَلَيْكُمْ. Size nasıl saldırıyorlarsa, tecavüz ediyorlarsa o şekilde tecavüz onlara saldırın. Ama bugün bu denge kuvvetlinin lehinde çalışıyor. Kuvvete tapan, insan tasavvurunda sıkıntısı olan, insan tasavvurunda bütün insanların Adem'in suçuyla irtibatlandırarak asli suç nazariyesiyle insanı değersiz sayan zihniyetin eseridir. Halbuki hayat dediğin nedir? Hayat, bakınız çok enteresandır, şu ayeti burada okumam gerekiyor. Rabbimiz Adem'le iki Adem'in oğlunu diyor, anlat onlara diyor Cenab-ı Hak. İki Adem'in oğlunu onlara anlat. Hani Habil'le Kabil hadisesi. Bunu anlatmayacağım. Bu e, ipi bir uzun mesele. Orada bir hususu anlatacağım. Habil'le Kabil'in haberini onlara oku. Kime oku? Müminlere veya Yahudilere veya Kur'an'a muhatap olan müşriklere. Hani birisi kurban etmişti de Allah onun kurbanını kabul etti, diğerininkini, diğerininkini kabul etmedi. Sonra kabul olunmayan, kurbanı kabul olunmayan kardeş dedi ki, seni öldüreceğim dedi. Kurbanı kabul edilen kardeş de dedi ki, asla ben sana dil uzatma, e, el uzatmam. Asla ben sana el uzatmam. Benim efendim yükümü yani günahımı da sen alırsın ve cehennemliklerden olursun. Ama buna rağmen ne yaptı değerli arkadaşlar? Kardeşini öldürdü. Fakat kardeşini öldürdükten sonra onu defnedebilecek kabiliyeti yoktu. Şaşırdı, pişman oldu, perişan oldu. Bir kargayı gönderdi Cenab-ı Hak. Bir karga diğer karganın leşini gagalayarak, yeri eşeleyerek gömmeye çalışıyor. Eyvah dedi, ben bir karga kadar da olamadım dedi. Bak bu hadiseyi anlattıktan sonra Cenab-ı Hak ne yapıyor bakınız, ne buyuruyor? Bu hadiseyi anlattıktan sonra. Min ecli zalik ketebna ala beni İsrail. Biz işte bu şekilde İsrailoğullarına şunu farz kıldık, şunu yazdık, şunu beyan ettik. Ennehu men katele nefsen bi gayri nefs. Hiçbir efendim sebep olmaksızın bir nefsi öldüren veya yeryüzünde fesat çıkaran fekennema katelen nase cemia. Bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Bak diyor İsrailoğullarına diyor bakınız.
Kur'an bunu anlatıyor. Musa'nın dönemindeki Yahudilere de bunu anlatıyor. Asr-ı Saadet'teki Yahudilere de, bugünkü Yahudilere de, Muharref Tevrat'ı inanan Yahudilere de bunu beyan ediyor. Ennehu men katele nefsen bi gayri nefs. O zaman hangi din cihan şümüldür? Hayatı koruyan, hayata hak tanıyan, insan hayatına hürmet eden din cihan şümüldür. Değerli arkadaşlar, bu sebeple gerçekten bir müminin bir mümini öldürmesi asla düşünülemez diyor Cenab-ı Hak. Bir mümin bir mümini öldüremez. Bırakın efendim diğerlerini, bir mümin bir mümini öldüremez. Önce mümin, müminin hayatına saygı duyacak. Bu yüzden gerçekten Cenab-ı Hakk'ın verdiği, bize verdiği hayat sorumluluğu gerektiren bir hayattır. Sorumluluk, yükümlülük ancak insandadır. Sorumluluk, yükümlülük ancak akıl, irade, muhakeme verilen insana aittir. Diğer varlıklarda bu yoktur. Melekler nurdan yaratılmıştır, Allah'a ibadet ederler. İblis sapıtmıştır, insanlara vesvese verir. Cinler iblisin yoluna giden ve şeytanlaşmış insanlar insanları saptırma yoluna giderler. Ama insan ne yapacaktır? Efendim, sorumlu ve mükellef olduğunu düşünerek, hayatın kıymetini bilerek asla hiçbir şekilde hayatı veren, hayatı veren Allah'a ibadetin yanında o hayatın sahibine saygıdan dolayı o hayata kıyma hakkı da yoktur insanın. Ama bugün bakıyorsunuz ki böyle bir efendim saygı maalesef yoktur. Bu neden? Niçin? Şurada düğümleniyor. Vahyi rehber kabul etmeyen akıl canileşiyor. Vahyi rehber kabul etmeyen akıl atom bombası üretse de Nagasaki'ye, Hiroşima'ya bomba atıyor, atom bombası atıyor. Vahyi, son vahyi rehber kabul etmeyen, Allah'ın gönderdiği son peygamberin vahyini kabul etmeyen akıl ne yapıyor? Diyor ki bir avuç insan onlara atom bombası atarak onları yok edelim diyebiliyor. İşte akıl ne yapıyor? Mevlana'nın dediği gibi çamura batmış eşeğe benziyor. Onu oradan kurtaracak nedir? Aklın, vahyin rehberliğidir. Aslında bugün vahyin rehberliğini kabul eden inanç, zihniyet ile vahyi rehber kabul etmeyen tağutlaşmış aklın mücadelesi ve savaşı vardır bugün. Siz buna hak batıl savaşı diyebilirsiniz.
Bugün bu var. Yoksa öyle boşu boşuna binlerce çocuk boşu boşuna efendim sahipsiz, efendim yardımsız, suyu kesilmiş, elektriği kesilmiş, evi yıkılmış, evinin içini basmış, tarlalarını tahribat etmiş, bütün en son gelişmiş silahlarıyla insanları öldürmekten efendim hiçbir şekilde beis görmeyen, acımayan bir zihniyet, aklı rehber kabul, vahiy rehber kabul etmeyen tağuti bir zihniyettir. Onun için değerli arkadaşlar, her zaman vahyi rehber kabul ettiğimiz müddetçe mutlu olacağız. Hayatın değeri o zaman anlaşılacak diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için. Lillahi Teala'l Fatiha.